Oluyor.
Kişisel gelişim kitapları şöyle, tabii ki ekonomiyle de alakalı, e, sınıfsal gelişmeyle de alakalı, e, para kazanma düzeniyle de alakalı.
Evet.
Yani insanlar zaten ekmeklerini taştan çıkarıyorlarsa, zaten açlık sınırı hizasında, altında, biraz üstünde filan yaşıyorlarsa zaten kişisel gelişim kitabı diye bir şey söz konusu değil.
Ben o yüzden ücretsiz olarak sosyal medyada tüm uygulamaları paylaşıyorum.
Değil. Tebrik ediyorum seni.
Evet, hepsini koyuyorum.
Yani çünkü mümkün değil, mümkün değil.
Evet.
Yani bir kişisel gelişime bakabilmek için zaten e, ailenin e, açlık sınırının üstüne çıkması, çocukların eğitim masraflarını üç aşağı beş yukarı halledebiliyor olması ve ondan sonra kendi mesleklerinde ya da aile mutluluğunda ya da aile mutluluğundan da sonra kişisel mutluluğu sorgulayabilecek hale gelmeleri lazım.
Sorgulayacak noktaya mı gelmesi lazım?
Çok güzel söyledin. Ya bunları sorgulayabilecek hale gelmeleri lazım. Ama bir aile çoluğa çocuğa zor para yetiştiriyorsa, mutfağa zor para yetiştiriyorsa, bütün bu dertler tasalar içindeyse hangi kişisel gelişim yahu? Yani ne kişisel gelişimi? Yani bunu sorgulayacak halde değil insanlar.
Mesela beni,
Dolayısıyla sen güzel ve zengin bir Türkiye'nin aslında akıl hocalarından birisin bana sorarsan.
ama ben güzel ve zengin bir geçmişten gelmiyorum. Mesela o sizin programlarınıza çıkmaya çalışırken işte benim bir arkadaşım otobüs biletimi veriyordu, diğeri bana kontör veriyordu.
Evet, evet. Hadi canım.
Tabii ben e, yani işte evimizin kirasını ödeyemiyorduk. Son kitabımı yazarken ki bilgisayar işte o gün bir haciz gelip gitmişti falan. Ben çok zor, çok zor şartlarda, tabii tabii.
E niye bana bahsetmedin ayol ben? Hadi canım.
Ben şimdi genelde programlara çıktığım zaman hep arkamdan yazılar...
Ama biz programa çıkarken aldırıp gönderiyorduk yahu. Olmuyor muydu o?
Yok hayır, yani genel o zamanki hayat şartlarımı anlatıyorum.
Nasıl? Bir dakika, bir dakika.
Evet tabii yani tabii tabii yapıyor, siz yapıyordunuz.
Ha, hayır ama biz bunu yapıyorduk değil mi?
Ben o zamanki standartlarımı evet anlatıyorum.
Standartlardan söz ediyorum.
Şimdi ben öyle bir hayattan geldiğim için e, bana mesela eve gündeliğe giden bir hanım veya e, borç batağında olan bir bey belki şartlarını zorlayarak da geliyor.
Hı, hı.
Çünkü ben de öyle bir gerçek ve öyle bir geçmiş gördükleri için biraz daha farklı bir yere koyuyorlar.
Maşallah.
Bu bir.
Aha, aha.
İkincisi, ben her zaman şunu anons ediyor ve yazıyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Özellikle Instagram'da. Hiç paranız olması gerekmiyor. Kitaplarımı da istemiyorsanız almayın.
Ha.
Ücretsiz o gün orada bir dua, bir ritüel, bir uygulama oluyor.
Hı.
Binlerce kişi var. Onu yapmış, işe girmiş. Beni hiç görmüyor. Bana bir lira vermiyor.
Dur bakayım, Instagram'da takip edeyim ben de.
Parayla <laughs> takip edin. Orada her gün bir uygulama.
Ama ben senin fotoğraflarını nerede görüyorum? Bir yalnız başına fotoğraflarını görüyorum. Nerede? Instagram'da baktım herhalde sana.
Evet, o fotoğrafların hepsinin altında uygulamalar var.
Özledim de mi baktım acaba? Ne zaman baktım?
Evet.
Bir böyle bir yalnız başına bir tatil yerine gitmişsin de hep böyle yalnız İşte ufka bakarken filan fotoğraflarım var ayol.
Onların altında işte uygulamalar var. Orada bir başlık oluyor resmin üzerinde. Altında mutlaka bir dua, ritüel veya uygulama oluyor.
E ben altta doğayı görmedim. Sana baktığım için mi görmedim?
Ee, evet, belki yoktur diye düşünüyoruz ama var. Evet. Ya ben sadece fayda üzerine.
Ben anlamadım. Senin güzelliğine bakacağım, bir de altına dua mı edeceğim?
<laughs> Altında da bir ritüel oluyor. İnsanlar yazılardan sıkılmasın diye e, fotoğraflar koymaya çalışıyorum.
Ha. Ay şekerim benim, ne tatlısın. Peki ne oldu? Hayatın nasıl gidiyor? Aşk meşk filan bir mutluluğu buldun mu?
Yani mutluluğu buldum ama evli değilim şu anda. İşte kitaplar ve e, seanslarla şu anda yoğunuz. Böyle çok güzel. Zaten istediğim, hayal ettiğimin en yükseğinde sonuçlar.
Aşkta mutluluğu buldun mu?
Aşkta mutluluğu buldum ama evli değilim şu anda. Yani evliliğe doğru bir gidişat var mı diye soruyorsanız öyle bir şey yok.
Yahu ya efendim, evli olmaya her zaman gerek yok evli olmaya.
Evet. Evet.
Çocuk yapacağın mı?
Yani şimdilik öyle bir durum yok.
Ha.
Ben çok yoğun yani çalışıyorum. Sabah altıda kalkıyorum, sekizde işteyim, gece bire kadar.
Hay bir de senin şey, hayır. Ama çocuğumuz yok değil mi?
Hani çok çocuk.
Şu ana kadar çocuk yok.
Hayır, hayır çocuğum yok.
Yok. Şimdi ben senin şunu merak ediyorum. Bir de senin çocuğun olsa sen nasıl nasıl manyaklaşacaksın onu merak ediyorum.
Hı, evet.
<laughs> Yani senden kitap olarak neler üreyecek böyle onu çok merak.
Evet, o farklı bir enerji oluyor hakikaten.
Tabii.
Evet.
Tabii.
Ben insanları çocuğum olarak görüyorum.
Ha?
Onlara bir şefkatle yaklaşmaya çalışıyorum. Onlara sahip çıkmaya çalışıyorum. E, bunu samimiyetle söylüyorum gerçekten. Mesela şu kitabı okuyan kişilerin benimle seans yapmasına gerek kalmıyor ve ben bundan gurur duyuyorum. Onu da almasına gerek yok. Sadece Instagram'ımı takip ediyorlar. Her gün Allah razı olsun diyorlar. İşte senden hiçbir şey vermeden bir şey aldık. Okuyor, yapıyor, e, sonuç alıyor. Yani ben e, bunun peşindeyim. Ve bunun bir geri dönüşü olarak da takdir edersiniz ki benim diyen romancılar varken sizin kitabınız birinci oluyor. O zaman diyorsunuz ki bak on senedir ben boşuna uğraşmamışım.
Evet.
Hakikaten bir şey yapmışım. Hem de çıktığın üçüncü gününde birinci oluyor. Yani bunlar çok güzel tatminler. Ben istediğim her şeyi elde ettim. E, çok şanslıyım. Hiçbir şey boşa gitmedi. Hani zamanında sizin programınıza kendimi zorla sokuşturdum ya. Ben onları alıp bir yerlere getirdim.
Ay hiç zorla değildi. Ama
Hayır canım, ilk çıkarken şimdi elimde pembe kitapla, şimdi şişko bir kız gelmiş, kim bu, niye geldi demişsinizdir canım.
ya hiç şişko şişko değil.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim ama bir şey söyleyeceğim. Bak, bak bu program en çok konuştuğum program oldu.
En başın diyorum canım.
Farkında mısın? Ya bence bu bence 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 bu format daha iyi.
Şimdi bir şeyler tamamlanınca daha iyi kendinizi ifade ediyorsun.
Çünkü biz e, masada otururken hep beraber, sen de güzel kız, güzel kız böyle hanım hanımcık oturuyor filan.
Evet.
Ben de tabii ki bir komedi üretmek zorundayım bütün masadan.
Evet.
Dolayısıyla sana pek sıra gelmiyordu ama baş başa böyle bir interview olunca bence çok konuştuğum bir program.
Evet.
Bak ben ne kadar sustum mesela.
<laughs> Ay teşekkür ederim.
Ha?
Çok mersi.
Ha? Ben teşekkür ederim.